Hazır mısın şimdi?
Evet.
Bunun adını sana söylüyorum. Sen de söyleyeceksin.
T.
Pimapen.
Peppermint.
Pimapen.
Peppermint.
Ee, İkiye bölüyoruz şimdi.
<laughs> Do.
Pima.
Pima ben.
Hayır bak benim öğrettiğim kadar söyle. Pima pen.
Pima. Pen.
Pima.
Pima man.
Pima pen.
Pen pen.
Pima pen.
Pen.
Söyle şimdi.
Pen.
Hepsini söyle. Pima pen.
Peppermint.
Pip. <laughs>
Peppermint.
Hayır, pipa değil. Pima. Pima pen. Çok zor değil mi? Domates.
Do me e do me do geliyordu.
Doma.
Domates.
Tes.
Domates.
Domates. Doma.
Domates.
Evet oldu.
Baba şimdi başka.
Şimdi üçüncüye geçiyoruz.
Evet. Salata.
Yok,
Hadi dışarısı.
onu zaten biliyorsun. Şimdi ben sana bilmediğin şeyleri öğreteceğim.
Evet. Dışarısı mı?
Hayır. Şimdi hazır mısın? Minibüs.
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 Evet bildin. Ne geldi bana?
Baba. Ne?
Ne geldi bana bak. Bu ne?
Ne?
Bu ne?
Çay.
Evet. Doğuş çay.
Doyuş çay.
Doğuş.
Doyuş çay.
Evet. Makarna.
Makarna.
Salçalı makarna.
Salçalı makarna.
Evet. Sarışın Yiğit.
Sarışın Yiğit. <laughs>
Pimapen.
Pinamen.
Pima.
Pimamen.
Pima.
Pen pen.
Pima pen.
Pima ben.
Sallama çay.
Sallama çay. Çayın
Tencere.
turuncuya dönüşmüş.
Evet. Tencere.
Tencere.
Evet.
Bardak.
Abdurrahman.
Duman.
Abdurrahman.
Baba ikinciyi söylesene.
Abdur Rahman.
Abdurrahman. Rahman.
Abdur
Abdurrahman.
Abdurrahman.
Evet. Baba şimdi
İzolasyon.
dışarıyı öğretsin dışarıyı.
Tamam. Sırayla gidiyoruz. Acele etme.
Tamam.
İzolasyon.
İlerlesen.
<laughs> Emekli adam.
Emekli adam.
Evet oldu.
Bana ki biliyorum.
Bakalım bunu bilecek misiniz Yiğit Efendi? Makinalı tüfek.
Makinesi tüfek.
Makinalı
Makineli tüfek.
tüfek.
Tüfek. Tüfek tüfek.
Evet. Evet.
Baba.
Ledli asma tavan.
Lefte lefte asırvan.
Ledli asma tavan.
Asırafadan.
Asma.
Baba şimdi Rafadan Tayfı öğret.
Tamam, bunu bilirsen öğreteceğim. Asma tavan.
Asma tafa.
Tavan.
Tavan ya.
Böyle bak böyle. Van.
Vam.
Tavan.
Tavan.
Evet, asma tavan.
Asma tavan.
Evet oldu.
Şimdi Rafadan Tayfı.
Rafadan tayfa.
Rafadan Tayfa. Bizim çocuklarımın adı Rafadan Tayfa. <laughs>
Süslü kokona.
Sesli kokala. Sesli kokakana.
Şeker pancarı.
Şeker pancana.
Televizyon.
Televizyon.
Tele.
Televizyon.
Acele etme, beni dinle.
<laughs> Tele.
Tele. Vizyon.
Ziyova.
Vizyon.
Zivyo.
Viz.
Zivi. Zivis.
Bak sadece benim söylediğimi söyle babacığım.
Tamam söylüyorum.
Viz.
Vis.
Yon.
Yo.
Vizyon.
Ne söyleyemiyorum.
Televizyon. Vantilatör.
Vampiyatör.
Vantilatör.
Vampiyatör.
Operatör.
Alırım ben.
Şakir amca.
Baba annem bir şey söylüyor de.
Bakayım ne söylüyorsun hayatım.
Bambu.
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 İki harf, iki hecelileri söyler. Üçleri söyleyemiyor.
Bambu, bambu, bambu.
Sen bugün nereye gideceksin?
Çarşıya.
Ne yapacaksın çarşıda?
Eğleneceğim.
Başka? Annen seni nereye götürecekti?
Dur.
Anne seni bir yere götürecekti ya, çok korkarım diyordun ya, unuttun mu?
İnek mi ya?
Evet. Nereye gideceksiniz?
İnek mi ya?
Çok korkar mısın sen iğneden?
Evet.
Niye iğne yapıyorlar sana?
Çünkü çok mecburum ya yanındayım.
Evet, çünkü sen 4 yaşına girdin.
Ama gelmek istemiyorum.
Sen 4 yaşına gireli 20 gün oldu.
Ama şimdi 5'e gireceğim, 5'e.
Evet, şimdi 5'e gireceksin ama şimdi 4 yaşına girdin sen. O yüzden 4 yaş aşısı olacaksın.
Bak şimdi büyüyeceğim, büyüyeceğim, büyüyeceğim. Babalayacağım, yineden korkmayacağım.
Evet. Şimdi benim söylediğimi tekrar et bakalım.
Heh.
Koronavirüs.
Koronavirüs.
Evet.
Ama bize bulaşıyor. Koronavirüsle bak koronavirüsle bize bulaşıyor.
Dede.
İnsanlara da bulaşıyor. Çünkü o adamlar öğretiyor maske takmamış için.
Evet.
Bir de polise bize ceza kesiyorlar. Yazı yazıyorlar yani.
Maske takmazsak mı yani?
Evet.
Maske takarsak ceza yazıyorlar mı yani?
Evet, bir de koronavirüs bize bulaşarsa polis bize maske takmayacak. Çünkü bize ceza takarlar.
Evet.
Yazı yazarlar.
Evet. Aferin oğluma benim. Ne yapıyorsun?
<laughs> Gördüm.
Bir el salla bakayım babaya. Niye?
Çünkü çok soru koy.
Ne yapayım?
Çok soru koy.
Koy değil, sor.
Sor.
Çok soru sor.
Çok soru sor.
Evet.
Ne yapalım?
Tamam, ben sana soru soracağım. Sen el salla bana.
Bye bye, sizi öptüm. Görüşürüz.
Aferin sana.